Anne babanın iki kültüre de hakim olması ne kadar önemli?
Çok kültürlülük zenginliktir eğer değerlendirilebilirse.
Almanya bir performans yarışma ülkesi.
Türklerin buraya göç etmesinden sonra biz yeni alt sınıf olduk burada.
Biz e, işçi çağırdık, insanlar geldi.
İnsanın olduğu her yerde insana dair her şey çatışma olabilir.
İletişimsizlik mi çatışmaya neden olur yoksa kuşak çatışması mı iletişimsizliğe sebeptir?
Şiddetin kaynaklarını, köklerini görmek gerekiyor.
Sevgi esirgemesi çocuğun gelişimini nasıl etkiler?
Eğer bir aile çocuk planlıyorsa hayatını ona endekslemeli.
Ailelerin bunun ciddiyetini kavraması lazım.
Eğer biz birilerine bir şeyleri anlatabilmişsek az da olsa mesafe kaydedebiliyoruz.
Siyasilere neyi anlatalım? Sen ayrımcısın, bak sisteminde böyle bir şey var dediğimiz zaman dinleyecekler mi bizi?
Nadide Kepçe'nin sunumuyla Türk Danış Cumartesi on altıda Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da.